Suudi Arabistan Haber Ajansı'nın haberine göre İçişleri Bakanlığı'ndan yetkili bir kaynak, Sağlık Bakanlığı'nın virüsün daha hızlı yayılan türüne ilişkin uyarıda bulunduğunu ve hükümetin bu mutasyona ilişkin tıbbi bilgiler netleşene dek yeni önlemler aldığını belirtti. Haberde alınan önlemlere ilişkin şu ifadelere yer verildi. Ülkeye daha önce giriş yapan yabancı uçakların geri dönüşüne izin verilecektir. Bunun dışında tüm uluslararası uçuşlar geçici olarak bir hafta süreyle askıya alınmıştır. Bir haftalık geçici süre bir hafta daha uzatılabilir. Bir hafta süreyle ülkeye kara ve deniz limanlarından girişler de askıya alınmıştır. Covid-19 virüsünün bir türünün ortaya çıktığı Avrupa ülkelerinden 8 Aralık'tan bu yana ülkeye giriş yapanlar geldiği günden itibaren virüs testi yaptırarak evlerinde 15 gün karantinaya alınacak ve 5 günde bir testleri tekrarlanacak. Söz konusu hızla yayılan Covid-19 virüsünün çıktığı ülkelerden son 3 ay içinde gelmiş ya da o ülkelerden geçiş yapmış olanların Covid-19 testi yaptırmaları gerekmektedir. Habere göre hızlı yayılan Covid-19 türünün ortaya çıkmadığı ülkelerden yardım ve mal taşımacılığı da istisnalar içinde yer aldı. İngiltere Başbakanı Boris Johnson ve bir grup bilim insanı dün yaptıkları açıklamada ülkede keşfedilen Covid-19 türünün %70 daha fazla bulaşıcı olduğunu duyurmuştu.
Zamları geldi de. Biz oradaydı.